Saat sekize doğru. İstanbul soğuk ve keskindi. Sokak lambaları İstanbul'un kasvetini aydınlatamıyordu. Gazeteci Abdi İpekçi davetli olduğu yemeğe katılmak için ağır ağır yola koyulmuştu. Arabasıyla Emlak Caddesi'ne geldiğinde zayıf bir adam silahıyla İpekçi'nin arabasına doğru çevik bir şekilde yaklaştı. Ondan sonra uzun namlulu silahların sesleri kırılan cam seslerine karıştı. İpekçi'nin vücuduna beş kurşun isabet etmişti. Kontrolden çıkan İpekçi'nin arabası bir direğe çarparak durdu. Saldırganlar olay yerinden hızlıca uzaklaştı. Abdi İpekçi sosyal demokrat kimliğiyle tanınan ve Bülent Ecevit'e yakınlığıyla bilinen bir gazeteciydi. O güne kadar Türkiye'de birçok cinayet işlense de maktulün Abdi İpekçi olması cinayetin daha da göz önünde bulunmasını sağlıyordu. Bütün gazeteler cinayeti siyah başlıklarla duyurdu. Cenaze törenine iktidar ve muhalefet bütün kadrolarıyla katıldı. İktidarda bulunan Bülent Ecevit bu saldırının aynı zamanda kendisine yönelik olduğunu düşünmekteydi. Dünya basını da Abdi İpekçi cinayetine büyük bir ilgi duymuştu. Dünya, Türkiye'yi bekleyen karanlık gelecek hakkında yorumlar yapıyordu. Sahiden Abdi İpekçi gibi yumuşak başlı bir gazeteci kimler tarafından neden öldürülmüştü? Ecevit derhal kurmaylarını toplayarak olayın bir an önce çözülmesi için keskin emirler verdi. Bütün güvenlik birimleri mesailerini bu olaya odakladı. Katilin robot resimleri her yere dağıtıldı ve güvenlik birimleri bu süreçte asılsız ihbarlarla epey meşgul edildi. Ancak olaydaki sis perdesi bir türlü giderilemiyor ve katil bir türlü bulunamıyordu. Ta ki beş ay sonrasına kadar. Bir gün polise gelen bir telefonda sesi titreyen bir şahıs, katilin Marmara Kıraathanesi'nde olduğunu söylüyordu. İhbarı alan polis vakit kaybetmeden yola çıkarak kıraathaneye geldi. Evet, robot resimdeki adam burada, arkadaşlarıyla iskambil oynuyordu ve gelen ekibi büyük soğukkanlılıkla karşıladı. Elindeki kağıt destelerini masaya bıraktı ve kendini kelepçeletmek için polise ellerini uzattı. Ancak asıl hikaye şimdi başlıyordu. Kafasının içindekileri insanlığa sunma isteğindeydi ve sahne ona aitti. Bireysel olarak kendini başka bir noktada görüyordu. Ve bu yolun sonu tıpkı şarkıcılar, aktörler gibi şöhret sendromuyla sonlanacaktı.
Mehmet Ali Ağca bin dokuz yüz elli sekiz Malatya doğumluydu. Babasını küçük yaşta yitirdiğinden yoksul bir hayat yaşamıştı. Malatya Öğretmen Lisesi'ne geçtiğinde okulda ülkücü arkadaşlar edindi ve koyu bir ülkücü oldu. Üniversite eğitimi için Ankara Üniversitesi'ne geçen Ağca, öğrenimini yarıda bırakıp İstanbul Üniversitesi'ne girdi. Ancak Ağca'nın öğrenci olarak göründüğü süreçte öğrencilikle pek ilgisi yoktu. Bu yıllarda iki kimlik üzerinde yükseliyordu. Birincisi ülkücü kimliği, diğeri ise yeraltı kimliği. Bu iki kimlik bir potada eriyor ve daha tehlikeli bir hale bürünüyordu. Mehmet Ali Ağca yakalanır yakalanmaz emniyete götürüldü. Ağca bütün soğukkanlılığıyla sessizce bekliyordu. Sorgusu başlayınca ilk cümlesi "Abdi İpekçi'yi ben öldürdüm" oldu. Ardından hiç zorluk çıkarmadan itiraflarda bulunmaya başladı. Olay günü kendisini araçla kaçıran kişinin ismini verdi. Yavuz Çaylan. Günler süren sorgulamanın ardından polislerin akılları bir hayli karışmıştı. Ağca sorgularında başka kimliklere bürünüyordu. Ezbere mi konuştuğunu, doğaçlama mı yaptığını kimse anlamıyordu. Dönemin İçişleri Bakanı Hasan Fehmi Güneş, Ağca'yı bizzat görmek istedi ve sorgusuna katıldı. Ancak bu sorgu kan donduran cevaplara tanık oldu.
İtiraflarda bulunman için baskı yapıldı mı? Hayır, yapılmadı. Bana bir fiske bile vuramazlardı. Niçin? Eğer bana bir fiske vurmuş olsalardı cezaevinden kaçar ve daha büyük birisini öldürürdüm. Kimi? İçişleri Bakanı'nı.
Ağca'nın verdiği ifadelere göre suikastte yalnızca iki kişi aktif görev almıştı. Ancak polisler işin arkasında ülkücülerin ve M H P'nin olduğunu düşünmekteydi. Ancak Ağca bu iddiaları tamamen reddediyor ve olayın asla siyasi olmadığını söylüyordu. Hatta bir ara sinirlenerek "Bana kimse emir veremez, ben basit bir katil değilim" diyecekti. Zaman geçerken yapılan incelemeler doğrultusunda olay yerinde en az bir kişinin daha bulunduğu anlaşıldı. Ancak Ağca ser veriyor, sır vermiyordu. Ağca'nın yakalanmasından on gün kadar sonra bir basın toplantısı hazırlandı. Kameralar, ses kayıt cihazları, fotoğraf makineleri bu anları kaydetmek için hazırdı. Derken içeri Mehmet Ali Ağca getirildi. Elleriyle yüzünü kapatıyordu. Ancak birazdan gazetecilere ilginç bir demeç verecekti.
İsyan ettiğim için öldürdüm. Hükümete karşı değil, düzene karşı olduğum için öldürdüm. Açıklayacağım tek şey silahlı sağ veya sol eylemci olmadığım. Bağımsız, tek başına bir terörist olduğumdur. Kesinlikle hayatımda hiçbir siyasal kuruluşa üye olmadım.
Salona ilk geldiğinde çekingen tavırlar sergileyen Ağca zaman geçtikçe rahatlamıştı ve onun rahat tavırları ortamda ürkünç bir hava oluşturmuştu. Ağca sanki kendini özellikle terörist olarak göstermeye ve bütün gözleri kendine çevirmeye çalışıyor gibiydi.
Bu süreçler devam ederken Türkiye'deki tablo daha da kötüleşmişti. Siyasi kavgaların yanı sıra ekonomi de berbat durumdaydı. Derken Ağca'nın mahkeme günü geldi çattı. Ağca mahkemede yine akılları karıştırmayı başardı ve bağırarak "İpekçi'yi ben öldürmedim ama öldüren kişiyi biliyorum" demeye başladı. Ne olmuştu da şu ana kadar kabul ettiği suçu birdenbire inkar etmeye başlamıştı. Sen değilsen bu cinayeti kim işledi sorusuna karşı acı bir tebessümle gelecek oturumda açıklayacağım cevabını verdi ve ondan sonra konuşmadı. Ağca'nın beklenmedik açıklaması kamuoyunda tartışılırken Papa'nın Türkiye'yi ziyaret edecek olması yeni bir gündem oluşturdu. Bazı medya unsurları Papa'nın ülkeyi ziyarete gelmesine şiddetle karşı çıkmış ve bu durumu Haçlı Seferi diye yorumlamıştı. Normal şartlarda Ağca'nın hapishaneden kurtulma şansı pek görünmüyordu. Bu yüzden bir kaçış planı gerçekleştirdi. Ancak ilk girişimi başarısızlıkla sonuçlandı. Daha büyük bir plan gerekliydi. Saat gece yarısını geçiyordu. Bir askeri araç Ağca'nın bulunduğu cezaevine yanaştı. Araç içindeki beş asker nöbeti devralmak için araçtan indi ve nöbetçi askerlerle nöbet değişimi yaptılar. Yanlarında fazladan bir askeri üniforma vardı. Nöbeti devralan askerlerden birisi Ağca'nın bulunduğu koğuşa giderek Ağca'ya asker üniforması verdi. Ağca ses çıkarmadan kıyafetleri giydi ve şapkayı önüne çekerek yüzünü iyice kamufle etti. Sonra uygun adımlarla askerleri izlemeye başladı ve bir askermiş gibi cezaevinden kaçtı. Ertesi gün gazeteler Mehmet Ali Ağca'nın firar ettiğini duyuruyordu. Ağca artık kendini daha üstlerde görüyordu. İsmini tüm dünyaya duyurmak istiyordu. Bir gün sonra Milliyet gazetesine Ağca imzalı bir mektup geldi. Türkiye'nin kardeş İslam ülkeleriyle Orta Doğu yeni bir siyasi ve ekonomik güç oluşturmasından korkan batılı emperyalistler hassas bir dönemde dini lider maskeli Haçlı kumandanı John Paul'u Türkiye'ye gönderiyorlar. Bu zamansız ve anlamsız ziyaret iptal edilmezse Papa'yı kesinlikle vuracağım. Cezaevinden kaçmamın nedeni budur. Ayrıca kansız, sessiz ve basit bir kaçış olayını rica ederim büyütmeyin. Saygılarımla Mehmet Ali Ağca. Mektup hızlıca manşetleri süsledi. Henüz cezaevinden kaçışının şoku atlatılamamışken bu meydan okuma beklenenin üzerinde ses getirmişti. Türkiye'nin en güvenli hapishanesinden elini kolunu sallayarak çıkması ve sonra rahat bir şekilde Milliyet Gazetesi'ne ulaşması sıkı yönetim hükümetinin sorgulanmasına yol açıyordu. Bu sıralarda Ağca ise başka bir intikamın peşine düştü. Kendisini ihbar edip yakalattığını düşündüğü Ramazan Gündüz'ü öldürmek istiyordu. Yanına otomatik silahlar ve altı kişiyi alarak yakalandığı Marmara Kıraathanesi'ne gitti. Ramazan Gündüz'ü buradan döverek alıp bir çöplüğe götürdü. Hainlere acımam dedikten sonra tek kurşunla Gündüz'ün işini bitirdi.
Ağca bu süreçte sık sık yer ve kılık değiştiriyordu. Günün birinde Oral Çelik aniden Ağca'nın kaldığı eve geldi ve "Toparlan, daha güvenli bir yere gidiyoruz" dedi. Derken bir binaya geldiler. Onların hemen ardından içeriye koyu saçlı, takım elbiseli, keskin bakışlı bir adam girdi. Önce Oral Çelik ile sonra Ağca ile tokalaştı. Konuşmadılar ama Ağca bu adamın kim olduğunu anlamıştı. Abdullah Çatlı. Ağca dikkatlice süzdüğü Çatlı ile tanışmayı uzun süredir bekliyordu. Çatlı, "Seni uzun süre saklamamız imkansız. Seni yurt dışına çıkaralım" dedi. Ağca ise "Alacağın kararlar doğrultusunda hareket edeceğim reis" cevabını verdi. Çatlı, Ağca'nın fevri ve deli dolu hareketlerinin farkındaydı ve daha sakin durması adına ona uyarılarda bulunmuştu. Zaten Abdullah Çatlı'ya kimsenin itiraz edebileceği bir durum yoktu. Reisinin kararlarına karşı gelme fikri neredeyse imkansızdı. Ağca bir süre Çatlı'nın evinde kaldıktan sonra Muhsin Yazıcıoğlu, Oral Çelik, Abdullah Çatlı ve bir grup ülkücü büyüğün desteğiyle İran'a geçti. Ancak burada İslam devrimi gerçekleşeli çok olmamıştı ve İran Ağca için pek rahat sayılmazdı. Bu yüzden Türkiye'ye yeniden döndü ve ardından Bulgaristan'a geçti. İran gibi kaotik bir yerden sonra Sofya ona cennet gibi geliyordu. Bu şehirde Türkiye'den gelen mafyalar, tetikçiler, MİT elemanları ve aranan şahıslar cirit atıyordu. Ağca burada en lüks otellerde kalıp gününü gün ederken Türkiye'de hakkında idam kararı çıkmıştı. Ancak kara listesindeki isimleri düşündükçe ölmek için erken olduğunu düşünüyordu. Bir an önce Avrupa'ya gitmek için bir pasaport ve paraya ihtiyacı vardı. Bunun için ünlü mafya babası Bekir Çelenk ile iletişime geçti. Kısa bir süre sonra Türkiye-Bulgaristan sınırında Abdullah Çatlı ile buluştu ve Çatlı ona sahte bir pasaport teslim etti. Ağca için yeni rota belliydi. Zürih.
Aziz yurttaşlarım, silahlı kuvvetler kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır. Komutan, subay, astsubay ve erler olarak hepimiz vatan ve milletin refah ve mutluluğu uğruna her şeyimizi, bu arada hayatımızı dahi seve seve feda etmeye hazırız.
Senelerdir devam eden sağ-sol kavgaları sebebiyle on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sabahında ordu yönetime el koymuştu.
Junta ayağının tozuyla bütün siyasi yapılara balyoz gibi inmişti. Darbeyi benimseyen halk sokaklarda katliam görmektense asker postallarını görmeyi tercih etmişti. Sol ve sağ gruplar heyecanla beklemekteydi. Çatlı ve grubunun yaptıkları eylemler de ülkede büyük sesler getirmişti. Ama ortalık toz dumandı. M H P de diğer partiler gibi kapatılmış ve Alparslan Türkeş de gözaltına alınmıştı. Eylül ayı böyle geçerken Ağca Zürih'e varmış, oradan da Frankfurt'a geçmişti. Ama Türk istihbaratı burada onun izini bulmuştu. Bu yüzden hızlıca İsviçre'ye geri döndü. Buradaki ülkücü bağlantıları sayesinde sık sık ülke değiştirmeye başladı. O sıralarda Abdullah Çatlı ve Oral Çelik de Viyana'ya gelmişti. Ağca sık sık bu ikiliyle görüşüyordu. İddialara göre bir gün mafya babası Bekir Çelenk, Oral Çelik, Musa Çelebi ve Ağca ile bir görüşme talep etti. Görüşmenin sebebi bir suikasttı. Otelde buluştular ve Bekir Çelenk ağzındaki baklayı çıkardı. Suikast yapılacak kişi Papa. Bu iş için size üç milyon mark öneriliyor. O an ortamda büyük bir şaşkınlık yaşandı. Bunu isteyenlerin kim olduğu sorulduğunda Çelenk, kendisinin de bunu tam olarak bilmediğini, sadece aracı olduğunu, konuyu fazla irdelemenin lüzumsuz olduğunu söyledi. Bekir Çelenk'in söylemediği kişiler aslında İtalya'da başlayan Gladio operasyonu olarak bilinen, derin devletteki kirli ilişkileri gözler önüne serilen yabancı kişilerdi. Çatlı grubu da bilinçli veya bilinçsiz bu kişilerle ilişkiler kurmuştu. Belki de hiçbir zaman bu kişilerle tanışmamışlardı. Uzaktan kurulan ilişkilerden taşeron rolüne soyunmuşlardı. Oral Çelik ise kendilerinin dava adamları olduğunu ve gereksiz cinayet işlemeyeceklerini söyledi. Ancak Bekir Çelenk Ağca'ya dönerek "Sen değil miydin Papa'ya mektup yazıp onu öldüreceğini söyleyen" diye seslendi. Ekip uzun konuşmalardan sonra ikna olmuş gibiydi. Tek sorun reisleri Çatlı'ya bunu kabul ettirmekti. Çatlı Ağca'ya bu iş için güvenemiyordu. Onun deli dolu ve atik tavırları Çatlı'yı rahatsız etmekteydi. Çatlı olayda adı geçmemesi şartıyla bu işi kabul edeceğini söyledi. Bu korkudan değil, Avrupa'da yaptığı gizli işlerle ilgiliydi. Ağca, Çatlı'nın bu gizli koşuşturmalarını oldukça merak ediyor ancak kendisine bu konuyla alakalı hiçbir şey anlatılmıyordu. Çatlı yeni bir operasyon hazırlığındaydı ve bu operasyonda Ağca'ya yer yoktu. Ağca son durumu konuşmak için Oral Çelik'le buluştu. Plan basit ve anlaşılırdı. Sadece ikisi olacak, tetiği Ağca çekecek, Çelik ise olayları izleyip arabayla onu kaçıracaktı. Zaten bu ikili Abdi İpekçi suikastinde de birlikte hareket etmişti. Güneşli bir gün. On binlerce insan Papa'yı görmek için Saint Pierre meydanına akın etmişti. Ağca o gün turist izlenimi yaratmak için fotoğraf makinesini boynuna takmış ve kalabalığın arasına karışmıştı. Önündeki kalabalığı yararcasına yürümeye başladı.
Ve arabasından halkla selamlaşan Papa'ya yaklaştı. İnsanlar Papa'nın cübbesine dokunmak için adeta birbirlerini eziyordu. Ve Ağca Papa'nın sadece üç metre yakınındaydı. Çantasındaki silaha elini uzattığı esnada Papa kucağına bir çocuk aldı. Ağca bu yüzden biraz daha bekleme kararı aldı. Ancak kısa bir süre sonra uygun anı buldu. Silahını çekti ve ilk kurşunu ateşledi. O anda çığlıklar yükselmişti. İlk kurşunun etkisiyle savrulan Papa'ya ikinci kurşunu da sıktı. Tam üçüncü atışını yapacaktı ki kalabalıktan biri Ağca'nın kolunu tuttu ve silah yere düştü. Ağca panikleyip kaçmaya yeltense de kalabalık onu kollarından, bedeninden tutarak zapt etti. Ağca'nın yakalanışına uzaktan tanık olan Oral Çelik ise hızlıca alandan kaçtı. Ağca bir polis grubunun eşliğinde Roma'daki karakola getirildi. İnsanların konuşmalarından anladığı kadarıyla Papa yaralı olarak kurtulmuştu. Suçüstü yakalanmasını da hesaba katınca günlerdir düşündüğü başarısızlık ihtimalinin gerçekleştiğini anladı. Sorgusunda yine çelişkili ifadeler verdi. Önce kendisinin Şilili bir komünist olduğunu, sonra ise hiçbir millete ait olmadığını söyledi. Ancak polisler onun üzerine gittiğinde sıkılarak "Ben büyük Türk terörist Mehmet Ali Ağca'yım. Ben yeryüzünde hiçbir yere bağlı olmayan bağımsız bir teröristim. İdeolojiler üstü bir misyonum var ve bana hiç kimse dokunamaz" dedi. Sorguya katılan görevliler çok şaşkındı. Çünkü Ağca bazen akli dengesi yerinde değilmiş gibi, bazen de son derece mantıklı biriymiş gibi açıklamalar yapıyordu. O sırada bütün dünya bu olayı konuşmaya başlamıştı. Ağca ise televizyondan kendisiyle ilgili verilen haberleri öğrenmeye çalışıyordu. Yetkililere devamlı karşı koyuyor ve sürekli dünyaca ünlü bir adam olduğunu söylüyordu.
Bir İtalyan mahkemesinde yargılanmayı asla kabul etmeyeceğim. Bu yüzden hiçbir şeye cevap vermeyeceğim.
Ancak dünya Ağca'ya basit bir tetikçi muamelesi yapmaktaydı. Bu işin arkasında Sovyetler Birliği'nin olduğuna dair şüpheler duyduklarını dile getiriyorlardı. C I A ajanları çeşitli gazetelere demeçler vererek ilginç teoriler ortaya atıyordu. Ağca ise tek kişilik hücresinde zaman dolduruyordu. Arkasındaki puslu vadinin yalnızca çelenke kadar olan kısmını görebilmişti. Bu süreçte arkadaşları tarafından yalnızlığa itildiğini düşünmeye başladı. Yalnızlığıyla baş başa zaman geçirirken gizemli iki kişi geldi. Bunlar Ağca'ya gizli servis elemanı olduklarını söylediler. Bu işi tek kişi yapmadığını biliyoruz, gerçekleri anlat dediler. Ağca ise inatla saldırının bireysel planlandığını söyledi. Ancak gizli servis elemanları Ağca'ya bir teklifte bulundular. Eğer itiraf edersen cezan on yıla inecek.
Ağca o gün hiçbir şey söylemese de bu teklif epey ilgisini çekmişti. Ağca içinde bulunduğu girdapta çırpınırken Oral Çelik Çatlı'nın gölgesinde saklanabilmeyi başarmıştı. Ancak Papa suikastinden sonra kaçarkenki görüntüsü polisin elinde olsa da kimliği tespit edilememişti. Polisler Oral Çelik'in fotoğrafını sık sık Ağca'ya gösteriyor, tanıyıp tanımadığını soruyordu. Ağca'yı ziyaret eden kişiler günden güne artıyor ve onu konuşturmak için baskı altına alıyorlardı. Gelen kişiler Ağca'ya verilen suikast emrini Bulgar servisinden aldığını iddia ediyordu. Durumdan bunalan Ağca onların istediği role bürünmeye başladı ve Bulgar servisinden emir aldığına yönelik bir kağıt imzaladı. Böylelikle suç Bulgar istihbaratına yıkılacak ve kendi de kısa süre yatıp çıkacaktı. En azından düşüncesi böyleydi. Suikastın arkasındaki gizemi bulduğunu düşünen yetkililer bazı Bulgarların resimlerini getirip Ağca'ya gösterdi. Ve Ağca da onları tanıyormuş gibi ve onlardan emir almış gibi bir senaryo çizdi. Hatta pek çok Bulgar getirilip Ağca ile yüzleştirildi. Hiçbir şeyden haberi olmayan Bulgarlar hayretle olan bitene dahil ediliyordu. Bu senaryo bir süre mükemmel şekilde işledi ve yetkililer Ağca'nın doğru söylediğine inandı.
Address uh, trained special by K G B.
Hey!
Ta ki çelişkiler fark edilince Ağca'nın yalan söylediği anlaşıldı. Ağca biraz düşündükten sonra yalanlarını haklı bir gerekçeye bağlamak istedi. Köşeye sıkışınca ismi geçen Bulgarları hiç tanımadığını itiraf etti. Atağa geçerek gözyaşları içinde Oral Çelik'in ismini verdi. Ağca demeçleriyle dünyayı iyice karıştırıyordu. Kendisinin tarihe geçecek bir misyonu olduğunu söylüyordu. Tüm bu yaşananlar tesadüf değil, yeryüzüne gelmemin bir anlamı var diyordu. Özgüven patlamasındaydı ve Amerika Büyükelçiliğine bir mektup yazarak dünyayı kurtarabilecek bir gücü elinde bulundurduğunu söylüyordu. Ağca kimi zaman sakinleşiyor, kimi zaman öfkeleniyordu. Bir sonraki hamlesini tahmin etmek çok zordu. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen üç gününde ilginç bir gelişme yaşandı ve Papa Ağca'yı ziyaret etmek istedi. Papa Ağca ile baş başa bir konuşma yapmak isteyerek Ağca'nın koğuşuna geldi ve sandalyeye oturdu. Ağca sandalyesini Papa'ya yaklaştırarak eğildi. Papa da Ağca'nın kulağına yaklaşarak "Senin içinde kötülük görmüyorum evlat" diyerek onu affettiğini ve kendisi için dualar ettiğini söyledi. Ağca sakince Papa'yı dinleyip kafasını sallıyordu. Papa hücreden ayrılmadan önce de Ağca'yı affetmeleri için yetkililerle görüşeceğini bildirdi. Papa'nın sözleri Ağca'nın gururunu okşamıştı. Bu ziyaret ona tarihsel bir misyonu olduğunu bir kez daha hissettirmişti.
Ve tarihler yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen beş tarihini gösterdiğinde Roma davası da başladı. Kafeslerin içinde Ağca, Antonov, Bağcı ve Çelebi vardı. Herkes Ağca'nın ne diyeceğini bekliyordu. Ve Ağca tüm dünyayı şok eden cümleler söylemeye başladı. Ve kendisinin Mesih olarak Tanrı tarafından dünyanın sonunu haber vermek için gönderildiğini öne sürdü. Mahkemede homurdanmalar yaşandı ve hakim sinirli bir şekilde Ağca'nın hücresine götürülmesini emretti. Ağca ertesi gün devam eden duruşmada vaazlarına devam etti. Sorulara cevap vermiyor ve kendisinin Mesih olduğuna dair sayısız kanıt bulunduğunu açıklıyordu. Hakim bunları ciddiye almayarak suikast davasına yönelmeyi istese de Ağca hiçbir soruya cevap vermek istemedi. Kendisiyle o kadar çelişiyordu ki işler inanılmaz noktalara sürükleniyordu. Dava iyice çıkmaza girmişti. Duruşmaları takip edenler Ağca'nın deli veyahut deli taklidi yaptığını düşünüyordu. Her duruşmada Fatima'nın sırrı, Mesih, dünyanın sonu, Meryem Ana, insanlığın kurtuluşu gibi sözcükleri sıralayıp duruyordu. Sonra kimsenin onu ciddiye almadığını anladığında Papa davası ile ilgili konuşmaya başlıyordu. Ancak söylediklerinin üstüne gidilince bu olaylar çok karışık deyip yanıt vermekten kaçınıyordu. Devamlı başka isimler öne atıyor, sonra bunların kendi uydurmaları olduğunu veya yanlış hatırladığını söylüyordu. Mahkemenin sabrı sona ermişti ve İpekçi ve Papa suikastlerinde adı geçen Abdullah Çatlı'yı dinlemek gerekiyordu. Çatlı mahkeme salonuna iki asker eşliğinde getirildi. Sessizce yerine oturdu. Keskin bakışlarıyla ortamı süzüyordu. Ağca ve Özbey üzerindeki ağırlığı net bir şekilde hissediliyordu. Mahkeme başkanı öncesinde Çatlı hakkında bir araştırma yapmış ve edindiği bilgiler tüylerini diken diken etmişti. Ülkücüler arasında efsaneye dönüşmüş Çatlı'yı daha yaşlı biri olarak bekliyordu. Ama bu adam henüz otuzunda bile değildi. Çatlı konuşmaya başladığında Papa olayıyla bir alakası olmadığını dile getirdi. Konuşma sırası Ağca'ya gelince olay günü Oral Çelik'le birlikte olduğunu söyledi. Çatlı ise geriye yaslanarak Ağca'nın yalan söylediğini belirtti. O gün Oral Çelik benimle birlikte Viyana'daydı. Ağca yalan söylüyor dedi.
Doğru. Yani yalan şahitlik edecek. Şu ifade.
Bakışlarında tiksinti olan Çatlı, Ağca'ya hakaretler yağdırıyordu. Kendisinin ve Oral Çelik'in bu davaya dahil edilmesi dolayısıyla Ağca ve Özbey'e oldukça kızgındı. Yıllar geçti ve çıkmaza giren dava sonuçlandı. Ağca ömür boyu hapse mahkum edildi. Ertesi gün ise kendini tamamen ilahi kitaplara verdi. Kendini Mesih hikayelerine hepten kaptırmıştı. Ülkücü camia ile kopan bağlardan sonra da iyice yalnızlaşmıştı.
Ağca ilk bakışta Çatlı denetiminde sıradan bir tetikçi görünümündeydi. Abuzer Uğurlu'yla kaçakçılık ilişkileri söz konusuydu. Ancak tam olarak ülkücülüğe hizmet eden bir dava adamı hiç olmamıştı. Ağca kimilerine göre akli dengesi yerinde olmayan, kimileri içinse her şeyin farkında olan zeki bir tetikçiydi. yirmi bir yaşında genç bir üniversite öğrencisi olarak girdiği cezaevinden ellisini devirmiş biri olarak çıkmıştı. Peki tarih suçluları mı yargılar yoksa onları yaratan karanlığı mı?